Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umuyorum pandemi devam ederken bitmesini umduğumuz bu süreçte sağlığınız yerindedir. Umuyorum sevdiklerinizin de sağlığı yerindedir. Yine umuyorum hayatınızda her şey yolundadır. Tek sorununuz çocuk sahibi olmaksa o da artık sorun değil. Çünkü tıbbın gelişen teknikleri sayesinde, ilerleyen teknoloji ile bizler de sizlere bu konuda her zaman ışık tutmaya, elimizden geldiğince sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz neden hamile kalamıyorum? Evet, neden hamile kalamıyoruz? Gelin bu konuyu biraz daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Birçok faktöre bağlı olarak bir takım hastalıklarda artışlar görüldüğü gibi infertilite oranlarında da artışlar görülmekte. Hatta bu artışlar her geçen yıl artmakta. Artık komşumuzda, arkadaşımızda, yakın çevremizde, ailemizde de infertilite sorunlarına rastlamak mümkün. Bu da tabii ki çocuk sahibi olmayı düşünen çiftleri endişelendirmekte, hatta onları ciddi strese sokmaktadır. Peki nedir bu infertilite? Ne anlama geliyor? İnfertilite çiftlerin korunmaksızın düzenli cinsel birlikteliklerine rağmen, yani haftada iki ya da üç kez bir yıl içerisinde gebe kalamamasına infertilite yani kısırlık diyoruz. Tabii bu süre otuz beş yaş altında ise kişi bir yıldır, otuz beş yaş üzerinde ise, yani kadınlar için söylüyorum, otuz beş yaş üzerinde ise altı aydır. Bu süre içerisinde gebe kalınmadıysa mutlaka bir yerde sorun var demektir ve bunun için mutlaka yine uzman birine görünmekte fayda var. Kalmak için üç şeye ihtiyaç var. bir yumurta, iki sperm, üç uterus yani rahim. Eğer gebelik gerçekleşmediyse bu üç faktör birden değerlendirmelidir. Yumurtada mı problem var? Spermde mi problem var? Yoksa rahimde mi problem var? Mutlaka bunlar araştırılmalı. Hiçbir sorun olmadığı takdirde bir yıl içerisinde gebe kalan bir kadın aslında yüzde yirmi yirmi beş oran ile gebe kalır. Yani sorun olmadığı takdirde gebelik oranı maksimum yüzde yirmi beştir. Gebe kalınamadığında ve bunun nedenleri araştırıldığında problemin yüzde otuz beş kadında, yüzde otuz beş erkekte, yüzde yirmi her ikisinde olduğu saptanmıştır. yüzde onluk kalan kısım ise ikisinde de problem olmayıp açıklanamayan infertilite olarak nitelendirilmiştir. Gelelim bu üç faktörü daha detaylı bir şekilde incelemeye. Tabii uzman doktora gittiğinizde Doktorunuz tarafından sizin anamneziniz alınır. Bu anamneziniz önemli çünkü tanı konulmaya ışık tutacaktır bu bilgiler. Geçmişte geçirmiş olduğunuz bir hastalığınız var mı ve bununla ilgili bir tedavi gördünüz mü? Örneğin kanser gibi geçirilmiş kanser hastalıklarında kemoterapi ve radyoterapiler yumurtalıklarınızın olumsuz etkilenmesine neden oluyor. Böyle bir durumunuz var mı? Ailenizde kalıtımsal yani genetik bir hastalık var mı? Ya da sizin genetik bir hastalığınız var mı? İşte kistik fibrozis olabilir, F M F dediğimiz Akdeniz ateşi hastalığı olabilir ve bunlarla ilgili ilaç kullanıyor musunuz? Tiroidleriniz ne durumda? Bununla ilgili ilaç kullanıyor musunuz? Şeker hastalığınız yani diyabet hastalığınız var mı? Kilonuz ne durumda? Eğer ki obezite varsa bu da tabii ki yumurtlamayı engelleyen, bozan, yumurta kalitesini olumsuz etkileyen bir duruma neden olabilir. Yine yaşınız tabii ki burada önemli. Geçirmiş olduğunuz yine hastalıklar ve bu hastalıklara bağlı olarak kullanılan e, ilaçlar etkileyebilir. E, bunlar tabii ki önemli. Yine yaşam kaliteniz önemli. Sağlıklı besleniyor musunuz? Sigara, alkol, kafein tüketiminiz ne durumda? İşte bunlar uzman hekim tarafından e, sorulur ve bunun değerlendirmesi yapılır. Bunlar da çünkü tanı konulmasına ışık tutacak bilgilerdir. Uzman doktorunuz tarafından yapılan muayenede vajinada enfeksiyon var mı? Rahim ağzında herhangi bir yara var mı? Bunlar değerlendirilir. Eğer böyle bir durum varsa tabii bunlar da gebeliğe engel olabilir. Öncelikle bunun tedavisi gereklidir. Doktorunuz tarafından yapılan ultrason ile yumurtalıklarınız ve rahminiz değerlendirilir. Yumurtalıklarınızda kist var mı yok mu? Yumurta üretiminiz nasıl? Yumurtalıklarınız normal boyutta mı? Erken menopoz durumu ya da menopoz durumu söz konusu mu? Polikistik over sendromu dediğimiz çok yumurtanın olduğu ki bu da bir yumurtlama bozukluğudur. Gebe kalmak için yumurta takibi gerekebilir. Hatta tüp bebek tedavisine kadar gidebilen bir süreçtir bu. Böyle bir durum var mı? Bu değerlendirilir. Yine yumurtalıklarınızda endometriozis dediğimiz bir durum var mı ki yumurtalıklarda olduğu zaman çoğunlukla çikolata kistleri oluşur. Bu da gebe kalmayı engeller. Hatta infertilite sorunu olan kadınların yüzde elli altmışında endometriozis vardır ve endometriozis kaynaklı infertilite sorunu yaşamaktadırlar. Böyle bir durumunuz var mı yok mu? Bunun değerlendirilmesi yapılır. Hatta endometriozis sorunu yaşayan, yaşayan kadınların adet döngülerinde çok ağrı ve sancı olur ve sürekli e, doktora gitmek durumunda kalırlar her ay.
Böyle bir durumunuz var mı yok mu, bunun değerlendirmesi yapıldıktan sonra tabii ki rahminiz de değerlendirilir beraberinde. Rahminiz normal boyutlarda mı? Rahim içindeki tabaka, endometrium diyoruz biz buna. Buradaki tabaka normal kalınlıkta mı? İncelik var mı? Yapışıklık var mı? E, perde dediğimiz ya da duvar dediğimiz bir durumunuz söz konusu mu? Yani rahminiz normal boyutlarda mı? Bunun değerlendirmesi yapılır. Tabii ki tüplerin durumu da değerlendiriliyor. Ancak tüplerin durumu için mutlaka rahim filmi çekmek gerekiyor. Biz buna histerosalpingografi diyoruz ve ağrılı bir çekim olabilir. Bunun için de anestezi altında çekilmesinde fayda var. Daha doğru bir çekim için anestezi ile çekilmesini tavsiye ediyoruz. Burada tüpleriniz açık mı, kapalı mı ya da tüplerinizde bir genişlik var mı, bir su birikintisi oluyor o tüplerde, öyle bir durum var mı? Bunun değerlendirilmesi yapılır. Eğer orada su birikintisi, yani bir şişlik varsa oradaki sıvılar embriyoya değdiği zaman, rahim içindeki embriyoya değdiği zaman gebelik gerçekleşmeyebilir ya da tüplerde dış gebelik gerçekleşebilir. Bunların varlığının tespiti için tabii ki rahim filmi şart. Elbette tüpleriniz açık olabilir ancak açık olması da gebe kalacağınızı göstermiyor. Açık olup fonksiyonu olmayabilir tüplerinizin. Dolayısıyla bu durumda da tüp bebek tedavisine gidebilir durumunuz. Eğer ki hidrosalpinks durumu varsa o zaman oradaki tüpün kapatılması ya da ameliyatla alınması gerekebilir. Bunu zaten size hekiminiz söyleyecektir. Bu durumda çünkü gebe kalmanız mümkün olmayacağı gibi dış gebelik riskiniz de vardır. Bunu da pek istemeyiz. Yine rahim içinde, tabii ki bu da yine rahim filmiyle anlaşılabiliyor. Rahim içinde polip dediğimiz bir yapı var mı? Yani et beni şeklinde yapılar olur. Ultrasonda görülebiliyor ancak rahim filminde, filminde de çok net bir şekilde görülebilir. Böyle bir durum var mı yok mu, bunun değerlendirmesi yapılır. Miyom var mı? Bunun değerlendirmesi de tabii ki önemli. Rahime baskısı var mı yok mu? Miyom için ameliyat olmak gerekir mi gerekmez mi? Bunları tabii ki hekiminiz değerlendirdikten sonra size söyleyecektir. Çekilen rahim filminde tüpünüzün birinde tıkanıklık söz konusu olursa o zaman açık olan tüpünüzde yine gebelik şansınız devam eder. Eğer her iki tüpte birden tıkanıklık söz konusu olursa işte o zaman normal yolla gebelik şansınız olmayacağı gibi bu durumda tüp bebek tedavisiyle yine anne olabilirsiniz. Tabii ki yumurtalıklarınız ve rahminiz kadar hormon değerleriniz de önemli.
Özellikle yumurta rezervini gösteren A M H dediğimiz hormonun mutlaka yapılmasında fayda olacaktır. Özellikle bu hormon değeri birin altına indiği zaman işte yumurtalıklarınız sinyal veriyor demektir. Çok fazla vakit kaybetmeden hamile kalmak için gerekli olan yöntemlere başvurmanızda fayda olacaktır. Bir diğer hormonumuz ise F S H hormonu. Bu da adetin üçüncü günü yapılmakta olup bu değer on dört ya da on beşin üzerine çıktığı zaman burada da hamilelik güçleşebilir. Burada da çok fazla vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde hamile kalmak için gerekli olan yöntemleri uygulamanızda fayda olacaktır. Gereken bir diğer hormon ise prolaktin hormonudur. Prolaktin bir süt hormonudur. Yüksek olduğu takdirde gebeliğe engel bir durum olabilir. Hatta aşırı yükseldiğinde göğüslerden süt bile gelebilir. Bu durumda yapılması gereken şey ilaç kullanarak prolaktin hormonunu normal seviyeye getirmektir. Bunu da hekiminiz kullanmanız gereken ilaç ne olacak, dozu nasıl olacak, ne şekilde kullanacaksınız zaten bunu size söyleyecek. Prolaktin testini yaptıracağınız zaman günün erken saatinde ve aç karnına yaptırmanız testinizin daha doğru çıkmasını sağlayacaktır. Yapılması gereken bir diğer test ise sizde kansızlık var mı yok mu bunun tespitidir. Belki vitamin takviyesi gerekebilir. Tabii ki folik asit desteği almakla birlikte beraberinde almanız gereken başka vitaminler de olacaktır. Bu da yapılan teste göre doktorunuz size söyleyecektir. Belki de E vitamini, D vitamini, K vitamini ve yine demir takviyesi de gerekebilir. Böyle durumlarda zaten hekiminiz size bunun bilgisini aktaracaktır. Ki tiroidleri unutmamak gerekiyor. Tiroid hormonlarınızda bir dengesizlik olduğu zaman bunun etkisi üreme fonksiyonlarına da yansır. Bunun da mutlaka kontrolü yapılmalı. Duruma göre ilaç tedavisine başlanılmalı. Gebelik gerçekleştiği sırada hamileyken tiroidlerinizle ilgili bir problem olduğunda işte o zaman bebeğiniz bu durumdan olumsuz etkilenebilir. Bu durumda öncesinde bu tiroid testlerinizi kontrol ettirmekte fayda olacaktır. Yine e, diyabetle ilgili bir durumunuz var mı? Olumsuz bir durumunuz var mı? Şekeriniz ne seviyede? Tabii ki bunun da kontrolü yapılması gerekiyor. Yine doktorunuzun önerdiği şekilde bu testleri yaptırmanız önemli olacaktır. Gebe kalmadan e, önce ve gebe kalmak için bu testler önemli. Gelelim bir diğer önemli faktöre, sperm faktörüne.
Bir yıl içerisinde gebelik gerçekleşmedi ise yapılması gereken en önemli testlerden biri spermiyogram testidir. Yani sperm testi. Burada yapılan testte spermin sayısına, hareketine ve yapısına bakılır. Duruma göre de bir ilaç tedavisi önerilebilir. Bu ilaç tedavisi ortalama üç ay sürer ve ancak etkisi üç ay sonra başlar. üç ay sonra yapılan spermiyogram testinde aradaki fark gözlemlenir. Duruma göre tekrar deneme önerilebilir, duruma göre aşılamaya geçilebilir veya duruma göre tüp bebek tedavisine tabi tutulabilirsiniz. Neden hamile kalamıyoruz? Sizlere bütün faktörleriyle birlikte bir bütün olarak detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Tabii ki bizim de değiştiremeyeceğimiz faktörler var. Biliyoruz ki çevresel faktörlerin üzerimizde çok etkisi var. Ancak bizler de kendimizde değişiklik yaparak, yaşam kalitemizi değiştirerek, eğer ki olumsuz, e, yaşantımız var ise bunları değiştirerek daha sağlıklı bir yaşamı tercih etmeliyiz. Çünkü sağlıklı bir bedenimiz olursa tabii ki üreme fonksiyonlarımız da sağlıklı olacaktır. Yumurtamız da haliyle kaliteli olacaktır. Bunun için sağlığımıza zarar veren etkenlerden elbette uzak durmalıyız. Bunu bir önceki videolarımda da sizlere anlatmıştım detaylı bir şekilde. Sigara, alkol ve kafeinden uzak durarak, kimyasal maddelerden uzak durarak, stresten uzak durarak, kilomuzu koruyarak, genel olarak aslında sağlığımızı koruyarak sağlıklı bir bedende olmalıyız ki sağlıklı bir, e, üreme fonksiyonlarımız olsun. Haliyle de kaliteli yumurtalarımız olsun. Bunun için değişime önce kendimizden başlamalıyız. Eğer ki kendimiz değişiklik yapmamıza rağmen bu durumun üstesinden gelemiyorsak, bu durumu değiştiremiyorsak, işte o zaman en kısa sürede bir uzman doktora başvurmakta fayda olacaktır. Geldik videomuzun tabii ki sonuna. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma tabii ki abone ol. <laughs> Bir de konuşabilsem. <laughs> Artık videonun sonunda herhalde biraz anlata anlata konuşa konuşa. Kanalıma abone olursanız efendim çok mutlu olurum. Şurada gördüğünüz like'a da basarsanız, efendim bildirimlerinizi de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video konum kolay hamile kalma yöntemleri. Haftaya görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.